Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber casehug'tayız. bin dolarlık bakiyemiz var. Bugün bin dolarımızla yine burada güzel kasa açacağız ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videomuza geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz eğer ki öncelikle açıklamadaki linkten bize gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıkladıktan sonra burada depozit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte kartından, C S skinini, kriptosunu artık ne ararsan hepsi burada bulunuyor dediğim gibi. Buradaki nokta yüz promo kod bölümüne xm on kodunu yazıp apply'e tıklaman oluyor kanka. Bu sayede siteye ilk defa geldiysen eğer bedavadan iki tane kasa açabiliyorsun. Bunun haricinde bu kodu her kullanımında da yüzde onluk bir depozit bonusunun sahibi olabiliyorsun. Yani diyelim on attın işte on bir oluyor. yüz attın yüz on, bin attın bin yüz oluyor. Yani herhangi bir üst limit yok. Haberiniz olsun. Ayrıca minimum beş dolar veya üzerinde depozit yaptıysanız arkadaşlar bu kodu kullandıktan sonra videonun açıklama kısmında bulunan ikinci linkten giderekten toplam değeri kaçtı kanka bunun? dokuz yüz yirmi iki dolar. Bak iki tane Marble Fade veriyoruz. Bunlara da katılabiliyorsun. İki farklı kazanan olacak. Şu an yüz otuz dokuz katılımcısı var. Haberiniz olsun. beş dolar atmanız yeterli arkadaşlar xm on koduyla. Buradaki butona tıklamanız da gerekiyor bu arada. Haberiniz olsun. Attığınız beş doları da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz sitede. Onun da bilgisini geçmiş olayım. Şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz hep deneysel deneysel ilerledik. Bugün artık bir tık şey istiyorum ya. Böyle seri bir kıtlama istiyorum. O yüzden Shadow Daggers mesela böyle bıçak kasaları. Bu da yüzde yirmi miydi? Öyle bir şeydi. Bu tarzda kasalardan koyarak ilerleyeceğim. Hocam iki yüz kırk oldu bile. Bir tık fazla oldu aslında ama bir de knife koyalım abi. dört yüz yirmi beş. Böyle bir battle açalım bakalım arkadaşlar. Umarım kazanırız. Burada şey de yok ya. Underdog mod falan da yok ya. Ticket kötü geldi diyelim mesela. Ne yapıyorduk? İşte başka sitede mesela Underdog var. Underdog açıyorsun, yapıştırıyorsun. Burada o yok. Sürekli iyi çekmen lazım kazanman için. Aynen böyle. Aynen böyle. Güzel başladık. Bakalım. Dream Knifes'tayız. Dream Knifes'tan çok kötü bir item geldi. Tiger Knifes'tan en azından şöyle bir God Knife iki yüzlük olmadı. O da olmadı. Adam iyi çekti yine hocam. Fark kapandı. Knife kasasındayız. yüz seksen beşlik. Navajalar çok kötü. Yani dört yüz yirmi beş verdik. beş yüz aldık. İnanılmaz kötü peyledi. Niye böyle oldu kanki? Bir bakalım. Bu en pahalı kasadan kaç ticket çektiğimi bir görmek istiyorum arkadaşlar. on çekersek evet. on çekersek peylemez. Gayet doğal olarak. Bunları sattım. Bunları sattım. Benden bile kötü çeken bir bot denk gelmiş Allah'tan. on ticket ne kanka ya? Yine iki tane Shadow Daggers, bir tane Dream Knives, bir Tiger Knives, sonra da bir tane Flip koymak istiyorum arkadaşlar. Yine beş yüzlük bir battle. Sondaki kasayı bilenler biliyordur. Manyak çok güzel, benim sevdiğim kasa ama yüzde otuzluk ve zor bir kasa aslında en nihayetinde. Çekmemiz lazım arkadaşlar. Bakalım bot gadget karşımızda ilk kasadan bıçak çekerek başladı. Umarım iyi ticket'ını burada kullanmışsındır. Kral daha da çekme. Shadow Daggers kapatamadık farkı, bir iki yüz de buradan alıyor. Abi çekme artık. Dream Knives kapat oğlum farkı. üç yüz oldu. Ulan güzel olabilirdin de. Neyse altmış sekiz. Tiger Knives buradan da alamadık. Flip'ten bizim çekip onun çekmemesi lazım. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çektik. Fake çektik. Nice oğlum. Nice oğlum site. bin iki yüz bin üç yüz ulan. Tertemiz arkadaşlar. Neredeyse üç x P L'de. Abi bahsettiğim şey bu. Güzel ticket'ı güzel kasada çekeceksin. Varsın burada gelmesin. Burada gelsin, anladın mı? Pahalı kasada gelsin. Şuna bir bakacağım. Kaç ticket kanka? Muhtemelen doksan sekiz falandır arkadaşlar. Bunun bayağı yüksek olması lazım. Aynen doksan dokuz dokuz yüz. Güzel. Şimdi hocam şöyle yapalım. Bir upgrade'e gelelim. Size bir tane giveaway'lik item alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz her gün Discord'umuzda çekilişler yapıyoruz. Hediyeler veriyoruz. O yüzden ne yapalım? İtem alalım arkadaşlar. Bize item lazım. Hemen bir tane bundan çok yaptık bu araya. Bundan çok yaptık. Size bir tane Hyper Beast gider. Şunu bir ver kral. yüz otuz altı. Durmadın değil mi sen? Durdun mu lan? Ananı avradını durdu. Durdu. Güzel. Tamam. Bunu aldık. Bunu da sizlere hediye edeceğiz arkadaşlar. İtemleri çekmek için geliyorsunuz buraya. Tree linkinizi girip save dedikten sonra hangi item alacaksınız? Buradan Get on Steam'e tıklayaraktan alabilirsiniz. Haberiniz bilginiz olsun efendim. Site hemen on dakika içinde trade'inizi yollamış oluyor. Bu arada devam edeceğiz. beş yüzümüz kaldı değil mi? Aynen. altı yüze yakın bir şey kaldı. Kanka ben buradan sonra solo açmak istemiyorum. Ha ben kasayı arıyorum da kasa burada zaten en üstte. Kör gözlerime gerçekten. Şimdi arkadaşlar bu kasaya iki yüz yirmi verdiğiniz takdirde yüzde yirmi beş ile bir tane flip alabiliyorsunuz. Minimum iki yüz yirmi altı, maksimum işte iki buçuğa kadar gidiyor bu. Böyle bir kasa. Şimdi dörtte bir biz üç tane açabiliyoruz. Abi bir tane gelir mi? beş yüzlük gelse bile okeyim ben altı yüz harcayıp. Amacım bakayım iteme çevirmek arkadaşlar. Alıp gitmek istiyorum bugün serisinden bir kar ama verir mi emin değilim. Ah ulan bir tane daha ondan gelse ya. Gelmedi. Gelmedi. Bir daha. Hadi lan güzel bir bıç. Kay buna. Hayır ya. Sıçtık beyler. Mantıksız bir müdahale miydi? Şimdi anlayacağız. Bu da son artık. Abi yapma bunu ya. yüz yetmiş en azından. Bir açma şansı daha verecek bize. Evet arkadaşlar bu evet yani mantıklı bir hamle olmadı. Muhtemelen sövüyorsunuz bana şu an ama. Dörtte bir. Burada da olmazsa benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Abi amına koyayım. yüz ol bari. Oğlum aşak mı geçiyorum ben de ya? Flip knife. Ulan gittin güzel bıç verdin. Şimdi de ağzımıza sıçtın. Yakıştı mı kardeşim sana? Ben seni seviyordum lan. Lan ne oldu amına? Bakiye var. Bakiye yükleme yerine yönlendirdi. Hadi lan bıç at artık. Abi yapma amına koyacağım ya. Lan yetmiş beş ticket. bin iki yüzdeyiz hala da altı yüz gitti beyler. Evet iki K'daydık. altı yüz dolar boşa gitti Flip Knife kasasında. Gördüğünüz gibi. Tek de atabilirsiniz sekiz yüzlük bıçağı. Başını da alabilirsiniz. Bu hiç hoş olmadı ama daha fazla denemeyeceğim o kasayı. İtemimiz gelmiş. Bunu da bir onaylayalım. Siz de orada bir Discord'a gelin arkadaşlar. Bir Discord'a gelin. İndir scroll'la gel kardeşim yani. Her gün yapıyoruz. Boru değil bak. yirmi dört dolar. Gel katıl. yirmi iki çektik bu arada. Güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Sat, sat, sat. Siz zaten item çektik. Bunu da sat. Şayet bu bakiyi batarsam baba bunu da satacağım. Evet. Umarım batmayız arkadaşlar. Artık vermesi lazım. Battle'a gidiyorum tekrardan. Shadow Dream, Tiger, Knife'a gidilir emin değilim. Crystal Knife sanki daha tatlı olur gibi. dört yüzlük battle. Hatta üç kişi amına koyayım. Az önce hiçbir şey çekemedim yani. dörtte sıfır yapmak da yüzde yirmi beş kasasından gerçekten çok şanssız olman lazım kanka. Ondan. Ondan. Güzel. iki yüze başlıyoruz. Hiçbir şey bitmiş değil ama daha yeni başladık. Dream Nice. Tamam, sıkıntı yok. Adamlara da gelmedi. Tiger Knife'dan bir iki yüz God Knife. Hadi lan yüz ol. Olmadı. Adama verdi yüz yetmiş. Adam önde, yapma. Crystal Knife lütfen. Yapma ya. Yapma baba, otuz dolarla gitti. Amına koyacağım ya. Abi şaka mısın ya?
Şaka mısın ya? üç X P'de bir de benim. Evet. Bunu da sattık arkadaşlar maalesef ki. Harika gerçekten. Cashback'im var mı abi? Aa var bak, üstüne gelince yazıyor. yirmi bir dolar. Bunu bir alalım. Bunu siz de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kasa açtıkça, upgrade yaptıkça falan birikiyor. Bunu gelip alın. Free free'dir. Kullanın yani. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Daha pahalı mı kasa açsak acaba? Bir yere kadar çok iyi gittik. Flip Knife iyi verdi, sonra batırdı. Ne yaptı kral, ben anlamadım ki ya. Açmayacağım dedim ama bundan bir dört versem verir mi acaba? Bir tane büyük çıksa da yetmez bu arada dörtlüde. Bir büyük, en azından bir tane de orta halli bir şey gelmesi lazım. Hiçbir şey vermedi şu ana kadar. Hadi lan. Allah senin belanı vermesin kasa gibi. Abi ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, demek ki zorlamayacaksınız. Alacaksınız, kaçacaksınız arkadaşlar. Size dediğimi kendim dinlemeyince bana uygulanan tarife kral. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki arkadaşlar? Oldu zaten. üç yüzümüz var. Biz ne yapıyoruz kanka ya? Arkadaşlar bugün bir tık saçmaladım derseniz haklısınız. Evet. Hak veririm kanka ona. Bugün, bugün saçmaladık arkadaşlar. Ne oldu? Ne güzel gidiyorduk bir anda ya. Flip Knife. Ulan Flip Knife. Yazdım lan seni kenara. Belki bir comeback. Güzel bir bıç verirse size. Evet, şu an verdi kanka. on üç. Gearbox. Bundan bir kere yüksek bir şey çıkarttıydım. Ama o bir kere olur. Rüyada olur. Bir daha. Tiger Knife. Hadi lan. Atıyorsun sen arada. Aldık mı? Aldık. Alamadık. Evet, adam şey seksen dokuz çünkü. Battle da iğrenç bir battle. üç yüz elliye iki yüz elli P L'de. Arkadaşlar yani normalde dep atar devam ederim. Biliyorsunuz beni ama e, şu anlık öyle bir durum olmadığını görüyorsunuz. Battle'lar da paylememeye başladı bir anda. O yüzden daha da zorlamıyorum. kırk doları şöyle bir üç yüze falan atayım. Gelirse gelir, gelmezse de anlık deyip geçeceğiz arkadaşlar. Bugün de bize bir ders olmuş olsun. Ne yapalım hocam? Yani diyecek bir şey yok. yüzde bir nasıl oluyor ya? Lan bakiye ekliyorum ben. Allah Allah. Upgrade dedim. Lan nasıl yüzde bir? Bakiyeyi mi almadı? Bana bakiyeyi almadığını söyle. yüzde bir olamaz çünkü kırk altılar. Evet, bakiye eklemedi arkadaşlar. Niye eklemedi bilmiyorum ama eklemedi. Yani o da bir garip. yüzde yirmi triple A. Buradan çıkarsa ağlarım. Güzel bir şey değil de böyle bir yüz falan çıkarsa ağlatır beni. Onu söyleyeyim. Amına koyayım ya. Ya burada mı geldin abi sen? Burada mı geldin? Ne geldin? Senin ben ırzını sıfatını gerçekten lan bir kasa sonuna geldi. Solda geldi değil mi bir de? En soldaki ilk açtığımız oluyor. doksan yedi geldi ya. Ya kanka bugün bende nasıl bir şans var? doksan yedi burada niye tekabül ediyor? Abi şaka mı? <laughs> Aynısından bir daha çıkıyormuş. Bir tane daha açsaydık sadece. Abi. <laughs> Ya hayır ya. Arkadaşlar bugünün bugün şansı gerçekten ne öyle amına koyayım. Var ama yok. Var ama yok. Yanlış yerde yanlış zamanda olan şansın hiçbir zaman hayatınıza artısı olmaz arkadaşlar. Doğru yerde olması lazım amına koyayım. Olmadı. Olmadı. Evet. yüzde yirmi altı dörtte bir. Dursana lütfen. O bir dakika. Bir dakika. elli dolardan beş yüz olduk. Abi o zaman kesin payment, ben paramı alıyorum gidiyorum. Nasıl bir şey yaparız biliyor musun? beş print yüzde elli. Oğlum siteye ne oldu? Ama bug'a girdi. Bak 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 bak. Bak bak kafa yedi. Site diyor elliden nasıl beş yüz yaptı? Bak site kafa yedi kanka. Vallahi kafa yedi. Ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş. Düzeldi mi? Bak gene kasıyor. Yavaş yavaş mı tıklamam lazım? Çok mu tıkladım az önce? Bir şey oldu, ben de anlamadım da. Abi tamam, daha fazla aynıdan açmıyoruz. Bak bu sefer Şöyle bir şey yapacağız. iki yüz elli. Buraya bir de ne gider? Abi knife az önce vermedi ama belki bu sefer diyorum. dört yüz kırk. Şundan bir tık ekleyebiliriz. Bundan bir tık ekleyebiliriz. Böyle bir battle. Bunu alırsak kapatır giderim. A- attığım en güzel comeback'lerden de biri olur. elli dolardan bin yapmış olurum. Başladığımız yer ama kaybetmek, yani kaybetmenin ucundaydık arkadaşlar. Kaybetmekten iyidir amına koyayım. Bakalım. Prince Stream. Konuşamıyorum. Prince Stream. Hocam M dört ver. yüz otuzluk muydu? yüz ellilik mi? Ne? Bir yüz yirmilik mi? Öyle bir M dört var bunun içinde bak. Geçip duruyor. Onu bir verirse bu kasadan güzel olur ama vermiyor. Kasanın tanesi yirmi dolar. üçte sıfır yaptık. yüzde yirmi, yirmi miydi? Öyle bir şey olması lazım bu kasanın. yüzde on olabilir, emin değilim. Ve hiçbir şey vermedi gerçekten. Çok ilginç. Allah ilginç kanka. Hadi lan. Abi bu ne ya? Adam da çekmedi Allah'tan da. yüzde elli dice. Yani buradan sürekli max max çekmemiz lazım. Ki Battle Palace'in diğer türlü paramızı bile alabileceğimiz şüpheli arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Buradan misledik. Adam da misledi. Kanka çekelim artık. yüzde elli kasası. Bundan da misleyeceksem beni niye beş yüze geri çıkarttın derim yani. Gerçekten bu hakkı kendimde görüyorum şu an. Ver baba. Ver yüz yüz elli at bir şeyler ya. Ne yapıyorsun kral? yüzde elli bu ya. Yazı turu atsam daha fazla denk gelir amına koyayım ya. Ya nasıl misliyorum yüzde elliden? Bak bir tişört daha yırtacağım. Hadi. Allah senin belanı vermesin gerçekten. Son kasada da kaybetmeyelim. Önde gidiyoruz. yetmiş dolar öndeyiz. Uf, bayonet geldi. Güzel güzel güzel. sekiz yüz arkadaşlar, ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi. Alıyorum bu bayoneti, gidiyorum. Arkadaşlar bu nasıl bir video? Bu nasıl bir video? elli dolardan geri çıktık lan bine. sekiz yüz seksene falan çıktık. Bakiyeli dokuz yüzde. yüz dolar eksik sadece kanka. Olur olur, ben okeyim. Batmaktan iyidir arkadaşlar. Videoyu kapatıyordum tam. doksan yedi geldi bir yerde. Upgrade'den geldi. Oradan yaptık bir şeyler, çıktık lan. Vallahi çıktık. İlginç. İtem beklerken tekrardan hatırlatayım. Ben size item çektim değil mi? Çektim aynen. Takılmak isterseniz artı butonu tıkladıktan sonra arkadaşlar buraya değil kardeş. Buraya değil. yüz promo kod bölümüne X M kodunu yazmayı, F tuşuna tıklamayı unutmayın. Bedava iki kasa, ayrıyetten de yüzde onluk ekstranızı bu şekilde alabilirsiniz. Haberiniz olsun. beş dolar ve üzerinde deposit yaptıysanız da buradan giveaway'imize katılabilirsiniz. Bunun linki de açıklamada olacak arkadaşlar. Şöyle bayonet file testimize geldi kanka. Bunu da bir onaylıyoruz. Ototronik gayet güzel bir bıçak arkadaşlar. Batmaktan iyidir. Batmaktan iyidir. Sonraki geri kalan bakiyeyle de bir video daha patlatırız kanka. altı yüz yirmi beş mi Steam'de, gayet güzel. Evet, bu yok bu kadar arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.